Benim videoma hoş geldiniz. Bugün Yunus'la beraber bir tablette oyun oynuyoruz, değil mi Yunus?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? İlk başta uçak kullanacağız. Aa, uçak.
Vay.
Şu an herkes araba falan sürüyor. Şu an Arap Arap oyunundayız.
Yusuf ölüm topunu biliyor musun? Yusuf.
Böyle oyuna geldik.
Sen ölüm topunu biliyor musun?
Bilmiyorum ama ben şu an başka oyundayım. Ee, arkadaşlar şu an e, helikoptere binelim. Basak. Şuna direkt al ya.
Bundan sonra ölüm topu videosunu çekecek.
Tamam. Arkadaşlar direkt binelim.
Çünkü ölüm topu çok eğlenceli.
Art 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 art.
Ve çok seviliyor. Herhalde. Arkadaşlar siz de ölüm topunu seviyor musunuz?
Arkadaşlar ben şu an uçan Uaa! Çarptım.
Ve bu oyun biraz zor da olsa
Çıkak bundan. Tamam. Çok iyi park ettim, anlatamam.
maşallah.
Tamam.
Premium ev alalım.
Hadi premium bir tane ev alalım. Hmm.
Bak şu.
Yok, ondan daha güzel.
Bak şu Bozo'nun en sevdiği ev. Aa bak şu.
Hayır dur.
Oha şu şu şu. Şuna.
Yok.
Orada havuz alınıyor. Direkt buna bassana bir de.
Tamam. Evimizi aldık.
Havuz al eve havuz.
İşte. Tamam arkadaşlar, Arap oyunundayız.
Oğlum bunda da Game Pass var lan. Neyse.
Aa, evimiz burası. Tamam, güzel.
Kaydırakla havuza kaysana.
Çok saçma bir ev. Buradan.
Bir foto alsan. Monkey D.
Tamam, buradan çıkalım.
Luffy.
Arabamızı araba alalım. Ee, hangi arabayı alalım? Hepimizin bildiği Rolls Royce alalım.
Rolls Royce. <laughs> Roblox'ta da var. Pardon. Brookhaven.
Wow. Arabayı sıkıştırdık. Tamam, bu sıkıntı yok. Rolls Royce hala sürüyoruz, ben sürüyoruz. Uy, güzel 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 güzel. Arkadaşlar şu an basıyoruz. Driftlerimizi atalım. Basıyoruz arkadaşlar. Woohoo! Woohoo! Driftlerimi atıyorum. İçine bakalım. İçi sade. Hadi bakalım.
Saito.
Uy, tamam. Bu araba güzelmiş. Şimdi asıl arabamızı alalım. Asıl arabamız burada. Basıyoruz arkadaşlar. Ee, Arap oyunundan çok iyi. Ben beğendim. Siz de oynayın. Çok iyi oyun.
Ben de beğendim.
Her şey bile Brookhaven'e boş boş yere girmeyin. Bu oyun çok iyi. Brookhaven'e para mı vereceksiniz? Yok, gerek yok. Bu oyun var.
Ama bu Brookhaven ayrı. Bu oyun sahte mesela. Baksana araba sürme şekline.
Drift attırıyor ne güzel işte.
Brookhaven'da da drift atılıyor.
Arkadaşlar şimdi ama sadece araba boyatamıyor. Bu arabayı beleşten boyatabiliyoruz arabacıdan. Sanırım.
Dene bakalım.
Tamam.
Videodaki video izleyenler de öğrensin.
Arkadaşlar şu an araba yıkama yerine doğru gidiyoruz. Driftler attırıyoruz.
Araba rengi değişmiyor ki.
Göreceğiz lan.
Orası kötü işte.
Beleşten olursa nerede ya?
Hiçbir şey.
Nerede lan araba yıkama? Dur ne? Y T. Güzel arkadaşlar. Burada Y T yazıyor.
Tube T V yazıyor.
Tam bizim işlerimiz.
Y T değil T V.
Ha, yanlış görmüşüm ya. Ben yanlış gördüm.
Tube T V.
Tamam buradan o zaman ne yapalım? Oyun oynayalım. Haberler.
Tube T V.
Arkadaşlar ben de yanlış gördüm.
Oğlum ya.
Y T zannettim ya. YouTube logosu var ya şurada. Hemen Y T diye okudum. Ama T V'ymiş.
O YouTube logosu olmayabilir.
Şu mu? Ama çok benziyor. Tam emin bilemedik ya.
Biraz kare, karerimsi gibi. Karerimsi gibi.
Oğlum garaj neredeydi o?
Kare gibi. Ne?
Arıyorum arıyorum bulamıyorum lan.
Bilmiyor musun sen Brookhaven'ı?
Biliyorum da yani hatırlamıyorum. Bula hala arıyorum bulamıyorum lan. Dur sanırım buldum. Şöyle drift attıralım. Hoppa. Huhu çok iyi. Arkadaşlar ben bu oyuna onda on veriyorum.
Ben onda altı buçuk.
Altı buçuk mu? Oo hassası güzelmiş. Güzel driftler attırıyoruz. Arkadaşlar ya şey neredeydi ya unuttum ya araba. Yunus sen direkt ol, canı sıkılmasın onların.
Ne?
Ha tamam arkadaşlar buldum.
Ne dedim tam duymadım.
Arkadaşlar şöyle gidelim. Çok drift attırıyor araba ya, sıkıntı. Arkadaşlar tam buradan. Tamam. Şimdi arabamızı boyatalım. E bu nasıl boyanacak söyler misiniz? Sıkıntı başladı. Boyatma. Burada böyle gizli bir yer falan yok. Koşalım. E ne yapacağız? Nasıl boyatacağız arabayı?
Boyatılmıyor ki.
Bekle ben bunu bir şekilde boyatacağım. Nasıl boyatacağımı bilmiyorum ya.
Alttaki araba Robux'lu.
Bu mu Roblox mu? Bu daha iyidir bu. Onun aynısı sayılır bu. Bassam ha tamam. Bir türlü boyatamadık ya. Hep boyatmıştı ama. Arkadaşlar ismimi Arapça yazayım mı? İsmimi Arapça yazacağım.
Arkadaşlar Arapçayı nereden biliyorsunuz deyin. Kur'an'dan ve şeyden neydi? Ha bir de Arap olduğum için. Arap değil de yani Arap sayılır.
Özbekistan. Özbeyiz biz. Özbeyiz biz, Özbeyiz, Özbeyiz, Özbeyiz.
Tamam. Arkadaşlar Yusuf yazıyor gördüğünüz.
Gördüğünüz gibi derken anlayamayanlar var.
Yusuf yazıyor işte.
Hayır, Arapça işte.
Yusuf. Arapça zaten. Kur'an bilmeyenler yani.
İşte.
Yusuf yazıyor. Kur'an bilmeyenler için. Tamam, onların yanına gidip Arap olduğunu söyleyeyim.
Oyun zaten Arap oyunu. Lan.
İşte yüzden. Habibi Arabi. Yusuf. Bak Arap'ım ben.
Öleceğim ha.
Arap'ım. Chat'te neler yazıyordur? Chat'e bakalım. Arapça ismimizi yazalım arkadaşlar. Yazalım hemen. İsmimizi yazdık. Arkadaşlar sen burada herkes Arap. Ve bizim bayrağımız olan bayrağımızı getirelim. Tam burada. Filistin
Türkiye'yi geçtim.
Müslüman simgesinin simgesi yok bende. Ha, bir de Türkiye olsun. Tamam. Filistin'de Türkiye. Koş arabaya, koş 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 koş. Arkadaşlar videonun sonuna buradan gelelim. Özel bir yer seçeceğim, dur. Sizin için özel bir yer seçeceğim. Arkadaşlar bu videoda Arap olduk. Habibi, Harabi. İlk önce e, kostüm değiştirelim diyeceğim.
Kostüm değiştirilmiyor. O yüzden altı buçuk falan verdim.
Ha, bunlar ne? Bu düğmeler.
Bilmiyorum ama kullanılmıyor.
Arabaları falan güzel. Arapça yazıyor. Dans varmış. Sıkıntı da. Tek sıkıntı kostüm yani. Tam boy uzatma falan varmış. Erkek. Kız diyelim. Erkek diyelim. Olmuyor. O zaman kendimize bir küçük yapalım. Çok küçüldük. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz?
Ne yapalım?
Görüşürüz diyoruz. Benim ismim Yusuf'tu.
Benim ismim Yunus'tu.
Ve görüşürüz.